Sıradaki haberimiz Muğla'dan geliyor değerli izleyenler. Muğla Büyükşehir Belediyesi Köyceğiz Beyobası'nda iki bin on beş yılında üç sera ile başlayan üretim bugün otuz sera altmış üreticiye çıkarken iki bin yirmi iki yılında bir milyon iki yüz elli bin çiçek üretildi. Kadınların emeğiyle Muğla'da üretilen çiçekler sadece Muğla'yı değil farklı il ve ilçeleri de süslüyor.
Köyceğiz Beyobası'nda iki bin on beş yılında üç sera ile başlayan üretim bugün otuz sera altmış üreticiye çıkarken iki bin yirmi iki yılında bir milyon iki yüz elli bin çiçek üretildi. Yazlık ve kışlık çiçek üretimi yapılan seralarda iki bin yirmi iki yılında kış sezonunda üç yüz elli bin, yaz sezonunda ise dokuz yüz bin çiçek üretildi. Büyükşehir Belediyesi ve Köyceğiz Beyobası Tarımsal Kalkınma Kooperatifi işbirliğiyle hayata geçirilen projeyle bugüne kadar yaklaşık yirmi beş milyon çiçek üretimi yapıldı. Kadınların emeğiyle Muğla'da üretilen çiçekler sadece Muğla'yı değil farklı il ve ilçeleri de süslüyor. Isparta, Afyon, Aydın, Denizli, Antalya, Burdur ilçe belediyelerine ve kurumlara Muğla'nın ürettiği çiçekler gönderiliyor.